Sizlerle birlikte ne yapacağız? Car parking çekeceğiz. Konuşamadım ya. Car parking çekeceğiz arkadaşlar. Hangi arabayla oynayayım? Size soruyorum arkadaşlar. Sizce hangi arabayla oynayayım? Şöyle bir altın sarısı arabam var. Şöyle yeni gelen Aksor var. Şöyle. Sonra şöyle yaptığımda Ferrari'm var. Sonra Doblo var. Öyle Doblo. Doblo. Sonra Mercedes Sprinter var. Sonra Tofaş var. Bence arkadaşlar yeni bir araba yapalım. Sizce ne dersiniz? Bence neden olmasın? Bunu niye aldım arkadaşlar? Ne yapacağımı biliyorsunuz. Önü kalkan araba. Şöyle. Tur lastiği mi? Tur lastiği. Şöyle yeni egzoz, fren, hızlı şanzıman, ara soğutucu. Şu egzoz seslerini de alalım. Hadi o zaman. İlk önce bunu full, bunu da basık, bunu full, bunu da basık. Şöyle. Sonra arkadaşlar bunu yapmanıza gerek yok. Bunu sıfırladınız. Önemli olan buradaki arka şeyi buna öne vermek değil. Bunu yetebildiğiniz kadar Allah dedi genç Osman diye vuracaksınız arkaya. Bu da şimdi arkaya gittiği için böyle önü kalkacak. Ve tabii ki şunu da yapmayı unutmayın. Şöyle şu arka lastiği büyütün. Şöyle genişliğini biraz kısaltın ya da küçültün. Bunu büyütünce arkadaşlar daha güzel kalkıyor araba böyle. Yani daha güzel oluyor. O yüzden tavsiye ederim. Arkadaşlar olmazsa da benden bilmeyin valla. Ben size tavsiye ettiğimi söylüyorum. Belki olmaz, belki olur, belki olmaz, belki bana da olmaz, belki size de olmaz. Bu şans işi arkadaşlar. Yani şimdi tutup da herkese olur demeyeyim yani. O zaman yalan olur. Ben tutup da herkese bu böyle doğru demem. Şimdi test etmeye çıkıyoruz. Ev değil lan. Tek oyuncu. Ev değil. Hı, yok.
Olmadı lan. Aga be, olmadı. Neyse artık yapacak bir şey yok, olmadı. En azından böyle bir arabam oldu. Arkadaşlar Car Parking'de bence benim tavsiyemce drift moduyla böyle araba sürmek daha keyifli oluyor. Baksanıza. Oo Allah. Kırıyorsunuz, parçalıyorsunuz, bir şeyler oluyor ama böyle daha güzel oluyor. Kırdım ya. Oo, çok iyi gidiyoruz lan. 88, 89. Arkadaşlar siz hıza bakın. Kaç yaptım? 400. Şöyle bir girsem. Uf. Ah be. Çık çık batırdık arabayı. Dur bakayım bir, ben bunu öne kalkan bir şeye benzetirim. Şimdi şöyle bunu. Bu araba çok garip oldu be.
Eve girme. Bu sefer de olmazsa var ya. Arkadaşlar biz şu anda ne deniyoruz? Oğlum biz ne deniyoruz lan? Ya yine kalkmıyor ya. Niye ya? Ya niye oğlum kalkmıyorsun ki? Bence güzel bir araba oldu arkadaşlar. Ama çok da güzel değil yani. Güzel mi? O zıplıyor lan. Aga be. O zaman arkadaşlar bu araba bizim değişik arabamız olsun. Böyle deneme arabamız. Madem olmadı. Böyle bir tane vites yapsak nasıl olur arkadaşlar? Hadi gelin bunu da deneyelim. Her şeyi deneyelim bugün. Arkadaşlar bu arada alta car parking'den ilgili yazmak istediğiniz bir şey varsa bana yorumlara yazabilirsiniz ve üstelik beğeni ve abone atmayı hepiniz unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açarak bana attığım videolardan gitmiyor lan. <laughs> Arkadaşlar bildirim atarsanız da bildirimleri açarsanız da benim attığım videolardan daha haberdar olursunuz diyeceğim de arkadaşlar bu gitmiyor. O sırada neye alıyormuşum gidiyormuş. <laughs> Lan! Oğlum arkadaşlar ben nerede yanlış yaptım? Arkadaşlar dünyada ilk giden arabayı yaptım. Ters gidiyor. Oğlum ne yaptım lan ben? Tövbe estağfurullah.
Ya ben niye böyle bir şey yaptım ya? Arkadaşlar demek ki böyle bir şey yaparsa arabamız gitmiyormuş. Yup. Aa, gitmiyor lan. <laughs> Ne oldu lan? Bu sefer böyle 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 yapsam nasıl olur? Demek ki arkadaşlar bugün Car Parking'de denediğimiz bütün her şey yalanmış. Arkadaşlar başka günler başka şeyler yaparız. Başka günler başka şey yaparız. Belki bambaşka günler başka şeyler yaparız. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? TH Yunus'ta takipte kalıyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. O zaman arkadaşlar görüşürüz ve